Herkese selamlar reisler. Ben Slotos. Bugün Pragmatic'in yeni oyunu Trees of Treasure'dayız. beş yüz lira kasayla şöyle oyunu bir testini yapalım bakalım. Şu test sürüşüne çıkalım bakalım ne diyor. İyi mi diyor, kötü mü diyor. İki lirayla bir başlayalım. Hepiniz hoş geldiniz, sefa geldiniz. Umarım keyfiniz yerindedir. Güzel güzel kazançlar yakalıyorsunuzdur. Ve bu alın belki bize de bugün nasip olur. Start turtu açalım mı? Bir onun tadına bakalım. Ne diyor? E girelim. Vardır bir hayır ya. Onu boşuna koymaz da oraya. Ana! Var bir hayır, var bir hayır. Yaslan arkana. Şöyle bir girelim. Evet. Oğlum para yok lan ekranda. He. Ulan bir an tansiyonum fırladı ha. Girecek öyle diye. İyi gider. Ve paralar çok düşük. Kişiler dağıtması şart. Şart. Son dans. Kaç parayla bitirdim burayı? otuz dört. Oğlum manyak mı lan bu? En azından güzel bir şeyle karşıla bizi de. Oyunda duralım bari. Yok mu daha? Az önceki bonus ne kadar kötüydü ya. Yani en kötü bonus olabilir mi iki liradan? Erken girdi bari. Okey okey. Çok zorlamadı. E girelim.
dört kağıt at cebe. Bir onda. Oğlum paralar ne lan? Manyak mı lan bu? Bonusa giriyoruz alo. dört lira on lira veriyor bana ya. Duydu galiba sesimi. Arttırmaya başladı. Bak. Baba buraya bir şeyler vermen şart. Şart. kırk kağıt okeydir. Okeydir. En azından bu biraz daha kabul edilebilir bir şey yani. Değil mi böyle? Okey. Aç lan şuradan biraz daha bir şeyler. Yavrum açsana. So bak son spin. Yap şovunu. Gene cacık. Ne veriyor burası? altmış, yetmiş, yetmiş sekiz. Çöp. Çöp. Devam mı ya üçten? Hadi biraz dördü deneyelim ya. Belki buradan yakalarız bir şeyler. Baştan on altıdan çeviriyoruz lan. Gerçi şey açık. Bu da fazla gitmeyelim bunu da. Batalım. Eriteceğiz bakiyeyi. Oyunu deniyoruz diye çöp etmeyelim parayı ya. Kankacığım. Yaptığın iş değil ama. Aç ya, bu girmiyor lan böyle. Aç şunu aç. E şimdi girelim. Ah. Oğlum manyak mı lan bu? Harbi manyak ha. Şükür şükür.
Şöyle bir girelim bakalım, bir şeyler var ama buradan ya. elli lira kaldı ya. Lira veriyor oğlum. Okey. Çıkar mı daha bir şeyler? Var mı ekmek? iki lira değil canım benim. iki lira değil ha. Sadece ekmek ver ekmek. Ekmek var da köfte de vardır ha. Ulan iki lira, üç lira, dört lira, sekiz lira. Aa kırk lira geldi. Topla şuradan topla. Bitirme lütfen. Lütfen bitirme. Babacığım. Bu ödeme ne ya? Bir tane yüz x'in üstünde bonus daha alamadık ha. Ulan ara ödemesi daha iyi bu oyunun. Oyunu alma, ara ödeme at. Vallahi daha iyi. Heh, bonusa da aldı bari. İyi gider. Şöyle bir girelim ne diyor. Verdi verdi. Bir iki üç lira falan verdi şimdi buradan. Ben şuradan bir iki lira. Hatta bir şey direkt böyle bitir ha. iki lira. Ha canım benim ya. Ama ben çok korktum ha iki lira gelmeyecek diye. Ne diyor? Şöyle bir bakalım. Oğlum manyak mı lan bu? A beş A. Babacım bu oyun ne ödeyebiliyor ya? Ben mi yanlış baktım bu oyuna ya? Hı. Manyak manyak. Bir altı lira daha atmışız cebe. <laughs> Oğlum manyak mı lan bu? Uzat bari burada ya. E seni yapacağın işe ben. kırk bir lira. Senin ödeyeceğim ben bunu.
Bu ama iki lirayla olacak iş değil ya. Bak tam yükseltecektim ya. E bir tur daha girelim bari ya. Bu sefer ödeyecek ama hissettim çıtır. Bak bu hislerimi boşa çıkarma benim. Genelde hislerime güvenirim. Sarsma bugün. Yavrum. Böyle bitirme şansı yok herhalde değil mi? İşte atıyordur yani. Hala iki lira atıyor. Allah aşkına bitirsene böyle ya. Kafayı yiyeyim şurada kapatıp gideyim oyunu. He? Ay bari iyi ödedi bu. Son kırk bir liradan sonra yine, yine biraz daha tatmin edici bu. E? Oğlum tatmin, ne, tatmin edici falan dedik de kaç para ödüyor lan burası? Allah kahretsin burası elli iki liraymış ya. Baba bunu acilinden ya kaldırın bu oyunu ya da ben daha uğramam. Ya şu Scatter'da açmak istemiyorum. Çok para gidecek çünkü. Ben da kalmalı. Ey Allah'ım ya. Zorluyor şansını. Nerede lan burası? Allah kahretsin, ben de bir şey ödeyecek zannettim ya. Öyle bir şaşalı geldi ki. Aga şunu çek dörde. Lirayla uğraşıyoruz ya. Heh. Şükür. Sabahtan beri iki liradan bonusa gir gir gir. Ulan beş yüz spin attık. iki kere bonusa girdi, üç kere bonusa girdi. Hepsinde toplasan yüz elli lira para vermedi ya. E. Heh. Şa- Bu arada şaka yapıyor. Ben onu hissettim. Bak sürekli son şeyde veriyor, spinde veriyor. Bir dalga geçiyor yani bizle. Onu fark etmedim değil. Şaka gibi oyun zaten.
Bitirme burayı böyle. O seksen lira iyi lan. İlk defa güzel bir para gördük şurada. Çıkıyor mu daha bir şeyler? Resetledi bari. Ama daha bir şey atmaz gibi ya. O yanılttı lan beni. Helal lan sana. İlk defa yanılttı ha. Burada var mı ekmek? Başka? Yok. Bu okey en azından ya. yüz yetmiş altı kağıt. Okey, okey güzel. Reisler bu sanki sürekli yarısını ödüyor ya bonusun. Yarısı bile değil de yarıya yakın. Ya şunu zorlayalım bari ya. Bir şey olacak yok da. İyi gider. E bir de altın tadına bakalım. Belki buradan çıkar bir ekmek. Ne diyor? Güzel güzel. Ardı ardına. Minimum üç yüz ödemesi lazım ya buranın. Bir yirmi dört daha koyduk cebe. Kanka şu altıyı altı atma bana ya. Dalga geçer gibi altı lira atıyor ya. Uzat şurayı. Bitirme böyle. Senin yapacağın işe be. Verdiği paraya bak ya. altı liradan bonusa giriyoruz. Verdiği paraya bak ya. Bak bir daha girdi. Burada çıkar bari bir şeyler ya.
Babacığım. Neyse bir şey diyemeyeceğim. Fena değil burası ha. Çok fazla ses etmeyelim. Burası iyi gider gibi. Okey. Bonus hiçbir şey demeyeceğim bu oyuna. Belki tatlı dilden anlıyordur. Ulan bak. Videonun hatırına tutuyorum. Kapatınca var ya çok güzel konuşacağım ha. Oğlum böyle bir şey olabilir mi ya? Manyak mı lan bu? Senin yapacağın işe ben. Baba kaldır şunu. sekize. Heyecanlı şey, heyecandan diyorum ya. Sinirden mouse'u tutamıyoruz. Son. Reisler biz fena bayıldık. Daha fazla zorlamayacağım zaten bu oyunu. Oynadığım önerdiğim siteleri yorumlar kısmına bırakıyorum. Telegram'a da gel bir adam. Gel bir adam. Bir sürü çekiliş, mekiliş, cart curt falan her şey var. Uğra mutlaka. Kendinize iyi bakın reisler. Bay bay.